Aa. Vallahi açtı dükkanı.
Bakayım. Aa, sahiden de açmış.
Anne! Engin abi geri dönmüş.
Ne yapayım oğlum, zil takıp oynayayım mı?
Oğlum, onlar küsmüşler. Arada olur öyle. Aa, geliyor, dağılın hemen, dağılın.
İyi günler.
İyi günler.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Ee, ne alırsınız?
Bugün sadece kahve ve kek alacağım. Tabii mümkünse.
Tabii tabii. Ee, Süreyya abla kahveyle kek var.
Ay Semacığım görmüyor musun? Çok yoğunum yani şu an.
Engin abi, annem mutfakta ağır bir şey kaldıramıyormuş. Seni çağırıyor.
Beni.
Evet, yardım için.
Ne istiyorsun?
Sen? Ne oluyor ya?
Ne bileyim ne oluyor? S- Sema? Kerem? Açın şu kapıyı, ne oluyor?
Kerem kilitli kaldık.
Biliyorum, ben yaptım.
Niye?
İkiniz küsmüşsünüz. Barışana kadar açmayacağım.
Kerem bak aç şu kapıyı, bak çok kızacağım. Kerem diyorum. Sen niye gülüyorsun?
Ya kızma çocuğa, iyi bir şey yaptım zannediyor.
Göstereceğim ben ona iyi bir şeyi. Kerem diyorum, aç kapıyı.
Kerem geçen gün bana geldi. Ee, resimlerden birine yüz çizdiği için ona kızıp üzülüp dükkanı açmadığımı düşünmüş. Duygusal bir çocuk o.
Ne zaman geldi?
Senin kafamı kırdığın gün. Ay. Şey, barıştık mı?
Aa, Süreyya, ne yapıyorsunuz siz?
Ya aman işte Kerem'in sulu şakaları.
Aa.
Kerem, neredesin sen?
Oğlum şu kuruyanı da atsaydın bari.
Kahve mi çay mı?
Fark etmez hangisi kolaysa. Bu Süreyya Hanım bayağı iyi bir kadın değil mi?
Öyle öyle.
Öyle melek gibi kadın ya. Sana katlanıyor oğlum.
Bana mı katlanıyor? Otur otur otur. Otur. Niye katlanıyor bana, ne oldu?
Ben bir şey demedim oğlum. Ortaya bir laf attım. Sen zaten sırtışınla kendini ele verdin.
He. Ben sana gülüyorum. Aynı annem gibi oldun, onun gibi davranıyorsun. Ona gülüyorum.
Tabii kimin gibi olacağım? Annemin oğluyum ben. Annem gibi davranacağım tabii. Neyse dostum. Ben asıl başka bir iş için geldim buraya.
Ne için geldin?
Anlatmayacak mısın?
Neyi?
Oğlum anlatmayacak mısın?
Evet. Ee, şey, biz komşuyuz ya, işte ondan böyle her gün görüşüyoruz. Komşular görüşür karşı karşıya. Merhaba, merhaba.
Ha o şey yani siz komşusunuz, karşı karşıyasınız diye her gün görüşüyorsunuz öyle yani.
Hı hı.
Çok mantıklı evet.
Ama bence şansını fazla zorluyorsun buna.
<laughs> Yok yok ben öğreneceğimi öğrendim zaten. Senin sadece biriyle arkadaş olman bile büyük başarı. Kutlarım.
Hı.
Ama durma. Bence harekete geç. Elinden geliyorsa mesafeleri daraltmaya bak. Bak bana sorarsan olsun olsun ben söyleyeceğim.
Sormuyorum.
Kararsız olma abi. En kötü karar kararsızlıktan iyidir. Ayrıca kadınlar kararsız erkeklerden hiç hoşlanmazlar. Hemen harekete geç. Öyle karşı karşıya durup kalma yani. Sonra yüzüne hasret kalırsın.
Ne oldu, gidiyor musun?
Al beni, kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni, kıyamam seni. Dem.
Alo?
Ha merhaba Süreyya.
Neden telefonla arıyorsun?
Bir şey söylemem lazım çünkü.
Buyur söyle.
Ee, eğer e, müsaitsen yani e, akşam da müsaitsen tabii. Yani biz bu, bu akşam beraber e, yemek yiyelim mi? Beraber yiyelim mi yemek akşam?
Olur. Yiyelim.
Olur yiyelim. Tamam.
Tamam.
Tamam. Ee, hoşça kal.
Hoşça kal.
Ay.
Hoş geldin.
Hı? Çıkalım mı?
Hı hı.